Hiçbir kadın bir ilişkiye biteceğini düşünerek başlamaz, son olmasını diler. Erkek için tecrübeden ibaret olan bazı yaşanmışlıklar, kadın için büyük kayıplar demektir. Bu yüzden kolay bitiremezler yüreklerinde, biraz zaman gerekir. Dünyanın neresine gidersen git bu böyle. Yaşadığı ilişkinin etkisinden çıkmaya başlayan kadın daha da güzelleşir. İşte tüm güzellik ve ihtişamıyla evren o zaman kucak açar ona. Keşfedilmemiş bütün harikalarını sunar. Hayatın tadılmamış en muhteşem günlerinin kapıları aralanır. Etrafındaki insanların sayısı artar. Bu yüzden kaybetmek istemediğin kadını sakın yokluğuna alışacak kadar yalnız bırakma. Seviyorsan eğer, basit tartışmalardan sonra onu aramamakla cezalandırmaya çalışma, gurur yapma. Bir kadın bir erkeğin sesini duymamaya alışırsa daha sonradan duymaya tahammül bile edemez. Çünkü kadını bağlayan şey ne kadar sevildiği değil, ne kadar sevdiğidir. Sen ne kadar seversen sev, onun sevgisi bittiğinde her şey bitmiş demektir. Bir kadın gitmeyi koymuşsa kafasına, buna engel olamazsın. Sevse de gider, aklı sende olsa da gider, gönlü sende kalsa da gider. Kaybetmek istemediğin bir kadını asla incitme. Çünkü bunu telafi edemezsin. Çünkü kadın vazgeçtiği kalbe yabancılaşır. Bir kadın karşısında hiç tanımadığı sıradan bir erkek bile beyninde bitmiş bir erkekten daha şanslıdır. Bir kadını mutlu etmek o kadar da zor değil. Çünkü çok şey istemez bir kadın. Onu gülümsetebilmek için pahalı hediyelere ihtiyacın yok aslında. Ona kendini hediye et. Ona ait olduğunu hissettir. Biraz ilgi göster, onu sevdiğini söyle. Kendini değerli ve özel hissetmesini sağla, yeter. Çünkü bir kadını fethetmek ona teslim olmaktan geçer.